Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Bir gün Efendimiz aleyhisselâm Hazreti Âişe'nin evine geldiler. Âişe validemiz Resûlullahın nur cemaline bakıp gülümseyince Efendimiz, "Niçin gülersin ya Âişe?" diye sordular. Hazreti Âişe, "Ya Resûlallah, sen gelmeden az önce elimdeki iğne yere düşmüştü. Ne kadar aradımsa da bulamamıştım. Sen içeri girince oda öyle aydınlandı ki iğneyi rahatlıkla gördüm ve aldım. Onun için gülüyordum" dedi. O böyle arz edince Efendimiz aleyhisselâm ağlamaya başladılar. Bu defa Âişe validemiz merak etti ve Efendimiz'e dönüp, "Siz niçin ağlarsınız ya Resûlallah?" diye sordu. Efendimiz cevaben, "Mahşeri hatırladım ya Âişe. O gün ümmetimden bazısı benim cemalimi göremeyecekler. Onların haline üzülüp de ağlıyorum" buyurdular. Rabbim o gül cemalini görenlerden eylesin cümlemizi. Amin ecmain. Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Hemen şimdi abone olun. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.